Efendim, depremde oğlunu kaybeden bir annenin acısını, feryadını getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Hatay'da yıkılan Alya Uçar Apartmanı ikisi bebek on dört kişiye mezar oldu. Ölenlerden biri de on bir yaşındaki Ali Armanç Demirok'tu. Oğlunun can verdiği enkazdan ayrılmayan Alev Demirok duygularını C N N Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk'e anlattı.
Hatay Antakya'da yedi katlı Alya Uçar apartmanının önündeyiz. Daha doğrusu enkazının önündeyiz. Bir ay önce bu apartmanda yaşayan aileler vardı, çocuklar vardı. Bu apartmanın enkazında on dört kişi can verdi. Ölenlerden biri on bir yaşındaki Ali'ydi. Ali'nin annesi Alev Hanım her gün bu enkazın başında gözü yaşlı bir şekilde bekliyor. Evladımı kopardılar ve bu apartmanı yapan müteahhit elini kolunu sallayarak dolaşıyor diye gözyaşları akıtıyor, isyan ediyor. Bir annenin feryadı, bir annenin gözyaşlarını görüyoruz şu an. Acısı çok büyük.
Çok, çok büyük.
Kendisi de enkazdan çıktı.
Evet. Küçük oğlumla çıktım. O gün tesadüf küçük oğlum yanımdaydı.
Hı hı.
O nedenle kucağımda çıktı ama Ali'm çıkmadı. <laughs> O çok zeki bir çocuktu, çok akıllıydı. Eminim ki bu vatana çok iyi hizmet edebilecek çok güzel bir çocuktu. <laughs> Benim oğlum çok güzel bir çocuktu, çok zekiydi. <laughs> Onu çok seviyorum. Ben ona on bir yıl sonra kavuşmuştum bir sürü tedaviden sonra. <laughs> Sadece on bir yıl kaldı yanımda. Çok seviyorum oğlumu, çok özlüyorum ve bu apartmanı yapan katillerin bir an önce yakalanmasını istiyorum lütfen. Lütfen bize yardım edin, bir an önce yakalansınlar. Çok huzursuzum, çok mutsuzum, çok üzgünüm. Kalbim çok acıyor Ali'm, çok özlüyorum. Komşularıma çok üzülüyorum. <laughs> Burada vatana hizmet eden polisler, öğretmenler vardı. Hepsi öldü. Bizi deprem öldürmedi, bizi kesinlikle usulsüz yapılan binalar öldürdü. Bakın arkadaki apartmandan kimse ölmedi. Yıkılmadı. Kaç deprem gördü. Herkes yürüyerek indi. Hatta bizim bu yıkılmayan taraf da yaslandı. İçinden çıktı insanlar. Ama biz yıkıldık, öldük.
Bu apartman Alev Hanım, bu apartman böyle geniş, yedi katlı bir apartman.
Evet. Evet. Evet.
Ortadan ikiye ayrılıyor. Yani sağ tarafı yana yatıyor. Siz de küçük oğlun, küçük oğlunuz kaç yaşında?
Evet. dokuz yaşında oğlum.
dokuz yaşındaki oğlunuzla çıktınız.
Evet, doğru.
Büyük oğlunuz Ali,
Ali Armancım kaldı, enkazda kaldı. Onu iki gün sonra kendi çabalarımızla gene çıkardık. Kimse gelmedi. Kendi kendimize çıkardık. Onu yerini tespit ettik. <laughs> Ama on dört kişi öldü apartmanımızda. on dört can gitti. Bebekler gitti. iki tane. Güzelim güzelim bebekler. <laughs> Lüks bir apartmandı güya. Lükstü, çok pahalıydı. dört beş milyon lira olmuştu fiyatı. Ben diyordum ki yahu nedir bu dört beş milyon lira, ev mi olur diye. Kendi evimde ama hep reddettim bunu. Dedim ki dört beş milyona bir daire mi olur? Alınır mı bir daha böyle bir paraya bir ev alınır mı? Günah değil mi? Bakın ne oldu, dört beş milyona bakın. Mezar aldık biz oğluma, mezar. Ben onu ısınsın diye aldım ben bu evi. <laughs> Ben oğluma ısınsın diye aldım. Benim oğlum burada soğuktan mı öldü, molozdan mı öldü, betondan mı öldü ben bilmiyorum. Çok acı çekiyorum. Çok çok acı çekiyorum. Şehrime de üzülüyorum, komşularıma üzülüyorum. Günah, yazık bu kadar insana. Usulsüz ve bilinçsiz yapılan yapılar öldürdü bizi. Olmasın artık, bunun önüne geçilsin. O kadar zor bir şey değil. Biz birinci derece deprem bölgesiyiz. İnşaattan aldım ben burayı. Özburak İnşaat Hikmet Günsay tutuklansın. Yardım bekliyorum yani. Çok üzülüyorum. Çok çok içim acıyor. Oğlumu çok özlüyorum ben ya. <laughs> Çok özlüyorum ben oğlumu. Ne kadar güzel, baksanıza ne kadar tatlı.
Çok, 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 çok.
Ne kadar güzel. Bakın ne diyor? Diyor ki memleket isterim diyor. Kış günü herkesin evi barkı olsun isterim diyor.
Ay yavrum benim. Ay yavrum benim.
Olmadı.
Okuldaki videosu.
Olmadı. O bir ajansa bağlı küçük bir oyuncuydu.
Okuldaki videosu.
Büyüyecekti daha.
Canım benim, canım. Alev Hanım, Allah size sabır versin.
Amin.
Bir an önce yani bu işin sorumluları bir an önce yakalansın.
Yakalansın. Yakalansın, ne olursunuz yakalansın. Ben her gün adliyelere gidip geliyorum. Her gün buraya geliyorum, bakıyorum. Oğlum için üzülüyorum. Mezarına gidiyorum. Mezarının üstüne yatıyorum, yatıyorum. Konuşuyorum onunla, huzur buluyorum birazcık yanında.
Ay Alev.
Ali Armancım benim. O bir Fenerbahçeliydi, o basketbolcuydu. O yüzde yetmiş beş burslu bir öğrenciydi. Babası onun için, onlar için çalışıyordu. Her şeyin iyisini vermek için onlara. Böyle olmamalıydı. Biz doğrup sokaklara atmadık. Esen yelden sakındım ben oğlumu. Esen yelden. Bir gün dedi ki anne dedi arkadaşlarımla buluşacağım. Dedi ki şey yapacağım. Top oynayıp sonra aşağı yürüyeceğiz, kahve içeceğiz, yemek yiyeceğiz. Dedim ki oğlum üşütürsün. Dedi ki herkes izin ver. Oğlum ben veremem. Üşürsün. Yel sana vurur, soğuk vurur, sen üşürsün.
Gözünden sakınıyordum ev.
<laughs> Sakındım. En, en güvenli bulduğum yatağından aldım ölüsünü. Öyle bir şey olamaz. Ellerimle yıkadım, ellerimle kefenledim.
Ben yaptım bunu ya. Ya ben ateşe çıkınca en kötü hastalık aklıma gelirdi. Derdim ki ben, acaba çocuk bir şey mi, kötü bir hastalığı mı var, ne var diye. Ya ben çocuğuma kefen buldum diye sevindim, onu kefenledim. Ellerimle ateşte su ısıttım, yerde şişelerle su ısıtıp yıkadım oğlumu. <laughs> Çok üzülüyorum ya. Ya gerçekten çok üzülüyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Ne kadar yaşarım bu acıyla bilemiyorum. Ama çok üzülüyorum gerçekten.
Acını ne hafifletir Alev.
Yakalansın bunlar, hiçbir şey hafifletmez ama bunlar yakalansın ve artık yeni sistem değişsin. Bu evler bu kadar kolay olmasın, böyle yapılmasın. Yazık, insanlar evlerinde güvenle uyusunlar. Sen birinci derece deprem bölgesi bir şehirsin. Burayı yönetiyorsanız o zaman usulüne uygun yöneteceksiniz. Usulüne uygun evler inşa edeceksiniz. Diyeceklerim bunlar yani.
Sesinizi duyurduk.
Çok teşekkür ederim.
Alev Hanım, yanındayız.
İyi ki geldiniz.
Hep yanındayız.
Çok teşekkür ederim.
Canım benim.
Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim Fulya Hanım.
Her zaman yanındayız.
Allah sana da kolaylık versin.
Amin hepimize.
Senin hakkın ödenmez. Ben sizi izliyordum.
Estağfurullah.
Diyordum ki Allah'ım ben o soğuğu gördüm, o yağmuru gördüm. Fulya Hanım nasıl dayanıyor bu soğuğa? Ne kadar üzülüyordum size. Ne kadar üzülüyordum. Hakkınız hiç ödenmez.
Sizin için her zaman yanındayız.
Hiç ödenmez hakkınız, hiç ödenmez, hiç ödenmez.
Canım.
Bu ülkenin askerinin, polisinin, habercisinin hakkı ödenmez.
Gel sen. Canım.
Çok üzülüyorum, şu hale bakın ya. Şu hale bakın. Benim oğlum şurada kemanını çalardı. Hemen şurada gelirdi benim kitaplığımın önüne keman çalardı bana.
Kaçıncı kattaydınız?
Piyanosunu çalardı. Alt komşu bana diyor ki oğlun piyano çalardı, tam kitap okuma saatime denk gelirdi. Ne kadar keyif alırdım Alev Hanım diyor kadın bana. Aa, altıncı kattaydı benim evim. Hepsi karışmış. Hangi kat hangi kat olmuş anlaşılmıyor ki artık. Evin her tarafına demir taktırmıştım düşmesinler bebekken diye. Bakın ev mezarları oldu. <laughs> Ev mezarı oldu Ali'min. Ali Armancım benim.
Gel Alev ablam gel. Gel. Gel ben seni götüreyim arabaya.
Ali Armancım benim.
Gel daha fazla bekleme burada Alev ablam, olur mu?
Ali Armancım benim. Ali Armancım benim.
Gel canım.
Çok teşekkür ediyorum sizlere de.
Gel.
Sağ olun, var olun.
Gel canım.